Şimdi geçen gün biz nereye gitmiştik? Botan Vadisi'ne gitmiştik. Şöyle yükseklerde güzel bir mağara gördük. Tarihi mağara, eski yaşam alanı. Fakat ilgimizi çeken bazı şeyler oldu. Şöyle A P mi? Ne yazmışlar ya? A D mi? Demek ki buraya insanoğlu gitmiş. Şöyle bir şey daha dikkatimi çekti. Bakın. M, E, M. Bu benim dikkatimi çekti. Herhalde o zaman da Latin alfabesi yoktu. Evet, bak burada yazı var. M, A. İyi bir şeyler var. Bence duvar örülmüş. Gördüğünüz gibi. Sizce cani defineciler tarafından mı böyle yerle bir edilmiş? Yoksa kendi kendine mi böyle oldu? Görüşlerinizi alayım. Bakın, mağaranın olduğu yerde böyle bir şey. Yani ulaşmak mümkün değil.